Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün
Bugün e,
tek malzemeden
tek malzemeden dondurma yapacağız.
Neden ne yapacağız?
hem de
Hem de kurabiyeli, aromalı ve muzlu.
Bu
muzlu milkshake dondurması.
E, milk Bim'den aldık. Siz de e, alabilirsiniz.
Evet.
Şimdi açıyoruz ve lokur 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 döküyoruz. Lokur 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 lokur. Ay.
Yeter.
Çıkalım. Lokur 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 lokur.
Yeter.
Lokur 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 lokur.
Getir.
Anne onu bayağı bastıydı.
Tamam.
Şu şekilde.
Tamam. Şimdi çubuklarını takın.
Allah.
sekiz saat sonra görüşmek üzere.
Hepinize merhabalar. Yine sizle karşınızdayız ve dondurmalarımız oldu. Bakalım nasıl? Çıkarım. Evet.
Vay, renge bak.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Nasıl? Güzel kokuyor değil mi? Kurabiyeli muzlu. Nasıl?
Hmm, çok güzel.
Tadı nasıl?
Perfect.
Yumuşak değil mi?
Hı hı.
Tek malzemeden dondurma yaptık. Arkadaşlar, bu da kuzenine. Hadi dondurma canavarları. Beğendiniz mi?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Öptük.
Bakıyorum da dondurmalarınız bitmek üzere. Ebrar, bu dondurma neliydi?
Ee,
Muzlu, kurabiyeli.
muzlu, kurabiyeli e, aromalı.
O zaman ne yapıyoruz?
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Öptük. Alo anne, başım çok kötü, fena. Paraya sıkıştı.
Kızım, ben nereden sana şimdi para bulayım? Bende de yok ki vereyim.
Anne bende var, ben sana veririm. Ha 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 ha.